Selamünaleyküm arkadaşlar. Fıkralar Arapça dersinde beraberiz. Bugünkü fıkramızın konusu başlığı Eslakun kehrabaiye. Elektrik telleri. Silk malumunuz şöyle yazalım. Silk ne demek? Tel. Tel demek. Silkün. Silkani eslak diye gelir. Silk kelimesinin cemisidir. Kehraba elektrik demek. İ'ye de şurada nisbiye y'si. Elektriğe mensup yani elektrikli, elektrik, elektriğe ait. Kısaca Türkçemize çevirdiğimizde eslakun kehrabaiye elektrik telleri diye çeviriyoruz. Evet. Bakalım fıkra kimler arasında geçmiş? El muallimu. Ha, muallim deyince bir iki öğrenci de var. Öğretmen soruyor. Limâzâni için takifu durur. Duruyor. Et duyuru kuşlar. Malum dair kuş demek. Dairun. Dairun. Ve tayra mahşura. Dair. Evelem yar ila tayri fevkahum. Dair daha dair değil de dair. Kur'an'da da geçiyor. Dair ne demek? Uçmak, kuş yani. Cemisine gelir duyur diye gelir. Şu değil. Peki uçak dairatun. Bu da uçak demek. Mehattatut dayaran havalimanı. Mehattatut dayaran. Böyle yazılıyor. Mehattatut dayaran. Diyorum ben şeyle de. Ne demek? Hava yolları. Evet. Daire, uçak, dair, kuş. Cemisi duyur gelir. Kuşlar. Alel eslaki teller üzerine. Kuşlar teller üzerine niye konar diye soruyor öğretmen. Buradaki telin sıfatı el kehrabaiyeti. Elektrik tellerine kuşlar niye konar diye öğretmen soruyor. Bakalım öğrenci ne cevap vermiş? Et tilmizu. Öğrenci genelde talip, talibe kelimesi kullansa da tilmiz kelimesi de çok kullanılır. Bu öğrenciyi ifade etmek için. Likey tüşerrice Battariyetaha bataryalarını doldurmak için şarj diyoruz ya, oradan aklınıza gelsin. Yani J olmadığı için Arapçada C ile gelmiş. Bakın şarj. Ama da şu J olmuş olsa şarj diyecektik. Arapçada J olmadığı için J'nin yerine cim gelmiş. Şarjı. Yani Arapçadan, yabancı kelimeden Arapçaya geçmiş. Arapçada yok. Likey tüşerrice. Şarj etmek için neyi? Battariyetaha. Batarya da yine Arapça değil. Yabancı kelimeden öylece almışlar. Bataryalarını doldurmak için. Sonra sümme uçmak sonra. Tadira uçmak için. Min cedidin yeniden uçmak için. Ya muallimi ey hocam. Hocam diyor bataryalarını doldurup yeniden uçabilmek için teller üzerine konuyorlar diyor. Çocuğun espri hafızası gerçekten gelişmişmiş. Bakalım. Duyur dedik, dair kelimesinin cemisidir. Kuşlar, eslak, silk kelimesinin cemisidir. Çok teller, kehraba, elektrik malum. Şerrace yüşerricu. Şerrace. Şarj normalde ama tef'ül babından naklederek şerrace yüşerricu. Faili duyura giden hiye müennes olduğu için müennes kalıbında gelmiş fiil. Şerrace yüşerricu, yüşerricu, yüşerrican, yüşerricu, tüşerricu. Buradaki niye nasb oldu fiil muzari? Key. Enlen key izen. Malum. Fiil muzari nasb eden dört harften key önüne gelmiş. Tüşerrice olan fiil muzari'yi nasb etmiştir. Battariyetaha. Bataryalarını ha zamiri nereye gidiyor? A zamiri de tuyura gidiyor. Kuşlara. Kuşlar bataryalarını doldurmaları için. Sümme tatiru dara yatiru ikinci baptan ecvef bir fiildir. Dara, dara yatiru diye gelir. Yine fiil müennes olduğu için bakın tadiru diye müennes kalıbında gelir. Cedid, yeni. Bunun zıttı nedir? Kadimdir. Kadim. Kadim eski, cedid yeni. Evet. Dostlarım böylece dersimizi bitirmiş olalım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Selame ile liqa.